Çocukların arkasından gelin. Gençlik bayramı değil mi bu? Çocukların arkasından gelin.
Muharrem amca gel gel.
Evet, ne gerek var yani?
Ya başkan, bu olur mu başkan? Başkan olur mu? Sen neden bozuyorsun? Bu güzel ortamı niye bozuyorsun sen?
Elini çek. Elini çek.
Sen niye bozuyorsun bu güzel ortamı? Bırak gençler eğlensin.
Çocukların arkasından gelin. Gençlik bayramı değil mi bu? Çocukların arkasından gelin.
Muharrem amca gel gel.
Evet, ne gerek var yani?
Ya başkan, bu olur mu başkan? Başkan olur mu? Sen neden bozuyorsun? Bu güzel ortamı niye bozuyorsun sen?
Elini çek. Elini çek.
Sen niye bozuyorsun bu güzel ortamı? Bırak gençler eğlensin.
Çocukların arkasından gelin. Gençlik bayramı değil mi bu? Çocukların arkasından gelin.
Muharrem amca gel gel.
Evet, ne gerek var yani?
Ya başkan, bu olur mu başkan? Başkan olur mu? Sen neden bozuyorsun? Bu güzel ortamı niye bozuyorsun sen?
Elini çek. Elini çek.
Sen niye bozuyorsun bu güzel ortamı? Bırak gençler
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.